Allah'ın yarattıklarının sayısı çok fazla. Dolayısıyla e, insi de, cinni de ve diğer varlık katmanlarında yaratan Allah. Bunların her biriyle Allah'ın e, yarattıkları ile irtibatı böyle e, nasıl söyleyeyim, e, tabir caizse bir fabrikadan bir mamul çıkıyor, paketleniyor ve atılıyor. Artık o paket, o mamul, o üretim mekanizmasıyla alakası kalmıyor. Artık tüketicinin eline geçiyor şeklinde değil. Yani o mamul yaratıcının yaratıcıyla irtibatını hala sürdürüyor. Bir şey kopmuş değil. Ee, yayılıyor ama hala irtibat ağı devam ediyor. Binaenaleyh o e, bütün mahlukatıyla, mahlukatın içerisinde insan olan o, o ben çünkü halifem olarak, e, yeryüzünde benim işlerimi gören kişi olarak seçtiğim bir varlık olarak insanı yarattım diyor ve bütün sırlarımı, bütün emanetimi insana yükledim diyor. Dolayısıyla insan e, burada e, kutbiyet makamında, imam makamında, yani varlığın içerisinde, varlık katmanları içerisinde her şey insanın etrafında do- dolanıyor. İnsan bilinirse kâinat biliniyor. İnsandan Allah görülüyor. İnsandan Allah'a çıkılıyor. O açıdan burada kilit nokta, tabiri caizse paratoner insan.